Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle MM2 oynuyoruz. Hadi. Gün başlamayacak mı? Gün başlamayacak değil mi? Heh, tamam şimdi olmuş. Lan. Onları geri bırak şimdi. Şimdi şu uzaylı abiden bir şeyler almaya çalışıyorum. Heh, bakın uzaylı peluşum oldu. Ha, başlıyor. Şerif. Yeah. Bunu kim akıttı ya? Şeker köpek. Aman aman. Ne oldu da oyun yeni başladı. Oyunda yeni başladık ya. Oğlum Allah aşkına şerif olduğum zaman niye oyundan çıkıyorsun? Ha bakın arkadaşlar, oyun şöyle beleş bir tane peluş hediye etti. Uzaylı peluş. Yani tatlım. Diyeceğim pek bir şey yok. Dur biraz da dondurma yiyelim. Yum yum yum. Anam anam. Ay anam. Şey gene şerif. Lan kuş. Lan niye yeşilsiniz? Ben buraya saklanacağım abi ya. Yok ya, buraya saklanmayayım. Katil görürseniz bana bildirin. Elime düştü.
Elime düştü.
Seni ben anlatacağım.
Seni parlatacağım.
Kolaydı. Herhalde şerif pardon. Katil kolsuz.
Neyse. Yeah. Ana uzaylı. Uzaylı abi. Merhaba. Ben donma. Ama canlı donma. Gene şerif. Allah yardım et. Hep şerif çıkıyor. Aa, çok korktum. Aa! Hadi. Hamza katil. Tamam. Ha. Bana pusu yapacak diye korkuyorum da. Ha.
Tüm bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Hayır. Hamza. Öldüm ya. Ulan hayır. Şimdi bir saat bekleyeceğiz.
One hour later.
Evet, öldürdü beni. Hayır. Ama ses gelmesin. Yok. İyi ki de gelmiyor çünkü videodayım. Bakalım. Fabrika, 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 kaka, fabrika, fabrika, fabrika. Fabrika, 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 fabrika. Masum şükür. Ah şükür yani. <laughs> Her şükür gösterip şükürdük.
Sonunda öldürebildi şerif katili. Neyse. Şuna gireyim.
Lan he?
Hadi. Gel la. Hadi. Gel gel. Katil çıktım ben. Geçme geç. Bir de en güzel yer bak. Bu kimseye saktırılmaz. Şöyle biraz taktik yapalım. Anam keşke. Keşke ninjam olsaydı lan, ne iyi olurdu. Ha, şerif. Hem bu şerif nereye çıkıyor? Bana çıkıyor, bana. Bana. Hayır hayır. Hayatımda ilk defa katil. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır, ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Şuraya saklanak. Hayır hayır, zıpla zıpla. Zıpla zıpla.
Keman garı kaçıyor.
Tamam. Zıpla, sadece zıpla.
Café? Tem não. Eu vou comer abóbora com leite.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Burası Ali Sami Yen mi ya?
Hep ya. Hayatımda ilk defa katil olmuştum, onu da kaybettim ya. İnşallah tekrar katil oluruz. Lan ev yanıyor. Ha. Ben bunun şakasına niye varılmıyor? Heh. Şimdi oyuna birazdan girer bak, çok eminim. Kesin öleceğim ya. Abi saygılar gel. Ne oldu la? Nasıl yani? Oyundan çıkmasına rağmen adam kazanmış. Hadi gör bana. Uzaylı. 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 Ne var be? Ya Allah aşkına beni katil. <laughs> Ne? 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 Yok artık ya. Yok artık. Çok şanslıyım.
Göklerde kartal gibiydi, kanatlarından vuruldu.
Ama hocam bu hile ya. Şerif resmen hile kullandı.
Uzaylı kardeş. Ne var? Beni tekrar katil çıkarsana ya. Niyeymiş? Çünkü bir tane hacker beni oyundan attı ya. Tamam ya. Bakarız. Bakarız mı? Yani evet mi hayır mı? Hayırmış. Arkadaşlar şuradan bir saklanalım. Katil de tam dibimizdeymiş lan. Uy. <gasps> Katil.
Tüm bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Ananı. Ya oğlum ya. Hatta pardon, katil nasıl fark etti ya? Şimdi bir saat bekleme vakti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Ya videoyu bölmeyin. Hadi Allah rahatlık versin. Videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın. Ne diyor? <laughs> Tekrar ya. Hoşçakalın. Bay bay.